Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. İlahi, hamdini sözüme sertac ettim. Zikrini kalbime mirac ettim. Kitabını kendime minhac ettim. Ben yoktum, var ettin. Varlığından haberdar ettin. Aşkınla gönlümü bir karar ettin. İnayetine sığındım, kapına geldim. Hidayetine sığındım, lütfuna geldim. Kulluk edemedim, affına geldim. Şaşırtma beni, doğruyu söylet. Neşeni duyur, hakikati öğret. Sen duyurmazsan ben duyuramam. Sen sevdirmezsen ben sevdiremem. Sevdir bize hep sevdiklerini, yerdir bize hep yerdiklerini, yar et bize erdirdiklerini. Sevdin Habibini kainata sevdirdin. Sevdin de hılat-ı risaleti giydirdin. Makamı İbrahim'den makamı Mahmud'a erdirdin. Serveri asfiya kıldın, Hatem-i Enbiya kıldın, Muhammed Mustafa kıldın. Salatu selam, tahiyyatü kiram, her türlü ihtiram ona, âl-ı ashab-ı etbaına ya Rab. Ya Rabbi, İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Anamızı, babamızı ve bütün ümmeti Muhammed'i affeyle. Vatanımızı ve milletimizi, devletimizi her türlü tehlikelerden muhafaza eyle. Okunan Kur'an-ı Azimüşşan'dan hasıl olan sevabı öncelikle sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin pak, temiz, nezih ruhlarına hediyeledik vasıl eyle ya Rabbi. Onun aline, Ehli Beyt-i Muhammed Mustafa'ya, ezvacı tahirat, ensar, muhacirin, Rıdvanullahu Teala aleyhim ecmaîn hazaratının ervahı tayyibelerine hediyeledik vasıl eyle ya Rabbi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme kadar gelen bütün peygamberler halkasının ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik vasıl eyle ya Rabbi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bugüne kadar dini mübini İslam'ı, Hazreti Kur'an'ı mukaddesleri bize kadar ulaştırırken bu uğurda kalemini bitirmiş, mesaisini vermiş ve çeşitli çilelere katlanarak bize kadar ulaştıran büyüklerimizin, alimlerin, salihlerin, velilerin, sıddıkların, şehitlerin, gazilerin ruhlarını hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Ve hususuyla Kerbela şehitlerinden Çanakkale şehitlerine kadar, günümüz şehitlerine kadar bütün şehitlerimizin ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, yirmi iki yıl önce ve daha öncesinden, daha öncelerinde de bu vatan topraklarında depremde hayatını kaybetmiş, ruhlarını vermiş, göçük altında kalmış bütün kardeşlerimizin ruhlarına bağışladık. Nasip eyle, ruhlarını şad eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi, amin diyen bu kardeşlerimizle beraber bu mezarlıkta metfun bulunan Terzi Baba'dan, onun şeyhlerinden, onun üstadlarından her kim varsa bütün mübareklerin ruhlarıyla beraber bütün geçmişlerimizin ruhlarına, nesilleri kesilmiş, arkada kimseleri kalmamış, bana da bir Fatiha okuyacak kimse yok mu diye bekleşen garip Müslümanların da ruhlarını hediyeledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, geleceğimizi güzel eyle. Hayırları fetheyle, şerleri def eyle, bizi bir eyle, beraber eyle, kardeş eyle, kardeşliğimizi bozacak her türlü tehlikelerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, gelecek günlerimizin daha güzel olması için, hayırların fethi, şerlerin defi için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.